Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, 65. sayfaya geldik. Al-i İmran suresinden okuyoruz. Hemen okumaya başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İz hemmet taifetani minkum. Şimdi burada size bir şey soracağım. Bir de ipucu vereyim. Burayı nasıl okuduk? Bakın. Hemmet taifetani derken şurada tecvid kuralının kaidesinin ismi nedir onu soruyorum. İpucu da şu olsun. Baş tarafı idgamla başlayacak. Harfler hangileriydi? Bu konu özellikle 3 grupta işlemiştik. Toplam 8 harf vardı. İlk gruptaki harfler T, D, D harfleriydi. İkinci grupta peltek harflerimiz vardı. S, Z, Z. Üçüncü grupta da B, M harfleri vardı. Toplam bu 8 harfti. İşte peş peşe gelince böyle idgam oluyordu. Yani burayı hemmet daifetani diye okumuyoruz. Burayı idgam ediyoruz. Bunun ismi neydi? Yorumdan bildirirseniz hem siz yazarak öğrenmiş olursunuz hem de konu daha iyi anlaşılmış olur. Bir daha okuyalım burayı. İzhemmet taifetani minkum. Şurada sadece şurada meddi muttasıl var. Şurası bir kelime. Burada ihfa yaptık. Minkum en. Burada da ihfa yapıyoruz. Burada sakinden sonra kef. Burada sakinden sonra T harfi geldiği için. Minkum en tefşela vallahu veliyyuhuma. Bu durakta durulmuyor. Bunu söyleyelim. La takif demekti bu. Bunu hatırlatmış olalım tekrar. Yeni takip edenler için. Okurken diyelim ki burada nefesimiz bitti. Geri almak zorundayız. Sadece bu durağa mahsus. Ve alallahi felyetevekkelil müminun. Bir daha okuyalım. Ve alallahi, Allah lafzının lamını kalın okuduk. Felyetevekkelil müminun derken burada da meddi arız yaparak durduk. Sondan bir önceki harf harfi med. Ve son nun harfini de belli ettik durunca.
Burada galgale yapacağız. Dal harfi. Ve lekad nesarakumullahu bi bedri ve entum ezille. Ve lekad nesara, nesara, na değil bu ince olacak. Nesarakumullahu. Yine Allah lafzının lamını kalın okuduk. Burada yine dal harfi cezimli. 5 tane harften birisi burada olduğu gibi. Kalkale yapıyoruz. Vurup çekiyoruz mahreç yerine. İnce bir harf. Bi bedri ve. Burada da idgam me'al gunne yaptık. Bi bedri ve entüm. Burada da ihfa yapıyoruz. İhfa yaparken dilimiz damağımıza değmiyor. Sesi genize veriyoruz. Sonunda da burası da peltek. Ezille, ezille tün yazıyor. Ama biz durunca nasıl duruyoruz? Ezille, H'ye dönüşüyor. Bu kapalı T'ler, yuvarlak T'ler. Fettekullâhe leallekum teşkurun. Fettekullâhe leallekum teşkurun. Yine meddi arız yaparak durduk. Evet, burası yine peltek. İz böyle okuyoruz. Peltek harfleri S, Z, bir de kalın Z harfimiz vardı. İki ön dişlerimiz, dilimizin ucu az bir şey çıkacak. İz böyle bakın. İz. İz tekulu lil müminine elen yazıyor. Bakın burada elen yazıyor. Sakinundan sonra ne demiştik? Okurken gözümüz hemen ileride olacak. Ne yapacağımızı bilmek için. Bakın Y harfi geliyor. Sakinundan sonra elen demiyoruz. Eleyyekfiyekum eyyümiddekum. Burada da aynı şekilde idgam meal gunne var. Sakinundan sonra Y harfi geldi. Y, mim, nun, vav. Nasıl okuduk? Eyyümiddekum. Gunneli katıyoruz. Bir de acele etmiyoruz. Buradan bir daha alacağım. Bakın. Eleyyekfiyekum eyyümiddekum rabbukum biselâseti âlâf. Burayı nasıl okuduk? Bunlar peltek. Burada da yine idgam melgune yapacağız. Biselâseti âlâfin minel melâiketi münzelin.
Burada kardeşlerim bakın bu ayeti kerime Bedir'deki Müslümanlara, mücahitlere yapılan Allahu Teala'nın desteğinden bahsediliyor. Yüce Rabbimiz 3000 melekle yardım etmiş Müslümanlara, inananlara. Hatta şöyle olmuş Bedir'de, Bedir Savaşı'nda böyle bir yaygara çıkmış, müşriklere destek ordusu gelecek diye meşhur bir komutan tarafından, ismi şu anda hatırımda yok. Ondan sebep biraz endişe duymuşlar. Onun için bu ayet-i kerimede buyruluyor ki iz o vakit tekulu sen diyordun ki Peygamber Efendimiz lil müminin, müminlere, inanan o mücahitlere diyordun ki eley yekfiyeküm, size yeterli olmaz mı? Eyyumiddeküm, size yardım etmesi Rabbukum Rabbinizin biselaseti alafim minel melaike, 3000 melekle, hem de öyle melek ki bu melekler münzelin, indirilmiş demek bu da. İndirilmiş olan 3000 melekle Rabbinizin size yardım etmesi yeterli olmaz mı demişti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Devam ediyor ayet-i kerimeler. Burada da devamında da 5000 melekten bahsediyor. Bakın nerede? Şurada. Bir hamseti alafin minel melaike. Bu da 5000 melek müsevvimin. Bu da nişanlı, eğitimli. Rabbimizin inananlara böyle yardımı olmuş kardeşlerim. Bugün de yardım eder. Yeter ki biz ona tam manasıyla itaat edelim. Evet, şimdi okuyuş üzerinden devam edelim. Nerede kaldık? Şurayı bir daha okuyalım. Şuradan itibaren. Şuradan alalım. Biselaseti alafimmi. Burada idgam meal gunne dedik. <clears throat> Burada da meddi muttasıl var. Bunu biliyoruz. Sonunda da burada ihfa yapıyoruz. Münzelin derken sonunda yine meddi arız yaparak durduk. Evet. Şimdi burada meddi munfasıl olacak. Bela in tasbiru ve tetteku ve ye'tûkum min fevrihim hâzâ. Burada ihfa yapıyoruz. İn derken sakinden sonra T geldiği için in tasbiru ve tetteku ve ye'tûkum. Burayı da böyle okuyun. Ve ye'tûkum min. Burada idgam misleyin meal gunne var. İki tane mim böyle peş peşe gelince idgam misleyin diyoruz. Hangi harf olursa olsun böyle aynı iki tane harf peş peşe gelince birincisi böyle sakin cezimli, diğeri harekeli olunca idgam edilir. Ama mimde gunne de var. Onun için bunun ismi ne? İdgam misleyin meal gunne.
Ve ye'tûküm min fevrihim hâzâ. Burada ihfa dedik. F harfi geldiği için. Şöyle alalım. Evet. Burada yine şurada galgale yapacağız. Dal harfinden sebep. Yumdideküm rabbukum bi hamseti alafin minel melaiketi müsevvimin. Bir daha inceleyelim burayı. Bi hamseti alafin mi. Yine idgam meal gunnemiz var. Alafin minel melaiketi müsevvimin. Müsevvimin. Yine sonunda ne yaptık? Meddi arız yaptık. Ve mâ cealehullahu illâ büşrâ lekum ve litadmeinne kulûbukum bih. Ve mâ cealehu, uzatmıyoruz. Niye uzatmıyoruz? Normalde uzatmamız lazım zamir kendinden önceki harekeli ama Allah lafzını lamına bağlıyoruz. Ve mâ cealehullahu illa büşra lekum. Şurada bakın kalın harf, da harfi ön dişlerin iç kısmına vurup çekiyoruz, kalkale yapıyoruz. Kalın nasıl okuyoruz? Veli, bakın veli tad, veli tadme inne, nunu müşeddede tutuyoruz, gunneli okuyoruz. Veli tadme inne kulubukum bih. Burada ne yaptık? Bakın 3 tane mimin hali var. Az önce 2 tane şurada üst tarafta, şöyle biraz alalım. Burası mim gelirse cezimli mimden sonra birincisi bu. İdgam misleyn meal gunne dedik. Ama burada B harfi gelmiş. B harfi gelince de buna dudak ihfası deniyor. Burada da bakın üst tarafta da burada da tutuyoruz. Acele etmiyoruz. Nasıl okuyoruz? Kulubüküm bih. Böyle tutuyoruz burada. Sonra okuyoruz. Bih diye de duruyoruz. Diğer üçüncüsü de diğer herhangi başka bir harf gelirse böyle cezimli mimden sonra o zaman tutulmaz. Normal okunur. Üç hali de bu şekilde. Şimdi ikisi geldi. Diğeri de diğer harfler gelirse o zaman tutmadan normal okuyacağız.
Evet, şöyle buradan ve ma yazıyor ama uzatmayacağız. İdgam şemsiye yapacağız nun harfine. Hemen buradaki mimi bağlıyoruz. Ve men nasru böyle okuyoruz. Ve men nasru illa min indillahil azizil hakim. Burada izhar yaptık. Min. Burada ihfamız var. Sakin sonra dal geldi. Nasıl okuyoruz? Min indillahil. Allah lafzının lamında ince okuduk. Esreli olduğu için. Burayı nasıl okuduk? Min indillahil azizil hakim. Yine sonunda meddi arız yaparak durduk. Burada şimdi cezimli kaf, kalkale harfi, kalın bir harf dilimizin kökünden çıkıyor. Mahreç yerine vurup çekiyoruz. Şöyle ki liyaqo böyle yapıyoruz bakın. Liyaqda'a, liyaqda'a böyle okuyoruz. Liyaqda'a darafen minellezine keferu. Darafen demiyoruz. İki üstünden sonra mim geldi. İdgam meal gunne yaptık. Darafen minellezine keferu. Burada da meddi munfasıl yapıyoruz. Harfi metten vav, sebebi metten dik hemze. Darafen minellezine keferu ev yekbitehum. Ev yekbitehum. Bakın burada üçüncü hali. Sonra F harfi gelmiş. Hangi harf gelirse gelsin. Burada hüm böyle tutulmaz. Diğer iki yerde tutulur. B gelirse bir de mim gelirse. Baştan alalım. Sonuna kadar okuyalım. لِيَقْضَعَ ضَرَفًا مِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْ يَكْبِتَهُمْ فَيَنْقَلِبُوا خَائِب۪ينَ. Ha derken uzattık. Meddi muttasılı yaptık. Sonunda meddi arızımız var yine. Şurada ihfamız var. Feyen derken sakinden sonra gaf geldiği için şuradan tekrar okuyorum. Feyenkalibu haibin. Buradaki i, bakın şu kırık hemzeyi okuduk. Leyse leke minel emri şey'un ev yetûbe aleyhim. Leyse leke, Minel hemen lema bağlıyoruz. İzhar kameriye deniyor. Minel emri şey'ün derken burada da izhar yaptık. Niye izhar yapıyoruz? Çünkü iki ötreden sonra izhar harflerinden hemze gelmiş. Kaç tane izhar harflerimiz? 6 tane. Bir tanesi de hemzemiz. Şey'ün ev yetûbe aleyhim. Ayın harflerine boğazınızı sıkın. Aleyhim. Ev yuazzibehum fe innehum zalimun. Yine sonunda meddi arız yaparak durduk. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Böyle duruyoruz. Velillahi, Allah lafzının lamını ince okuduk. Ma fis semavati ve ma fil. Hemen lama bağladık. Ve ma fil ard. Ra'yı kalın okuyoruz ve dad harfini belli ediyoruz. Böyle olunca biraz zor oluyor. Her ikisi de cezimli olduğu için. Fil ard. Böyle sadece harfin mahreçlerini belli ediyoruz hareke vermeden. Yağfiru limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ. Bir daha okuyalım. Yağfiru. Nasıl okuduk? Yağ, kalın bir harf boğazın en üstünden çıkıyor. Yağfiru limen demiyoruz. İdgam me'al gunne. Limen yeşâ'u. Meddi muttasıl. Şöyle alalım. Ve yuazzibu peltek. Ve yuazzibu men yeşâ. Böyle duruyoruz. Vallahu gafurur rahim. Vallahu gayn harfi. Gafurun demiyoruz. Ra geldiği için idgam bila gunne. Gafurur rahim. Yine mimi belli ediyoruz ve meddi arız yaparak durduk. Evet, burada meddi munfasıl var, artık bunu biliyoruz. Ya eyyühellezine amenu la te'kulu. Şimdi normalde durursak böyle okuruz ama devam edince idgam şemsiye yapıyoruz buraya. Bunu uzatmadan hemen idgam edeceğiz. Katacağız yani, bakın. La te'kulur riba ed'afen mudâ'afe.
Ten yazıyor ama H'ye dönüştürdük. Burada medde munfasıl var yine. Burayı nasıl okuduk? Bu zor biraz. El, el böyle bakın. Vurup çekme yok. Hafiften akıtıyoruz. Dad harfi. El, a, fem, mü. Burada da idgam meal gunne yaptık. El, a, fem, mudâ'afe. Böyle durduk. Vettekullâhe leallekum tuflihun. Sonunda medde arız yaptık. Hu, boğaz harfi, boğazın ortasından çıkıyor. Tuflihun. Vettekun nâralletî u'iddet lil kâfirin. Vettekun nâralletî u'iddet lil kâfirin. İnceleyelim burayı. Burada zor olan ne var? Bakalım şurası meddi munfasıl. U'iddet. Nasıl? Ü, i. Burası ayın. Boğazın ortasından çıkıyor. Bu boğazın altından çıkıyor. Bakın. U'iddet lil kafirin. Yine meddi arız yaptık. Manası ne? Vettekû, sakının. Ennâra, ateşten sakının. Yani cehennemden sakının diyor Rabbimiz. Elleti, öyle ateş ki o, öyle cehennem ki uiddet, hazırlandı. Hazır, el an, cennette hazır, cehennemde hazır kardeşlerim. Kim için hazırlanmış ateş? Lil kafirin, kafirler için. İşte bugün bu zulmü yapan bu zalimler için hazırlanmış. Müslüman kardeşlerimize yapılan bu zulümlerin mutlaka ahirette karşılığı var. Ama bu zulmü durdurma işi bize düşüyor. Onun için mutlaka çok güçlü olmalıyız. Madden manen ümmeti Muhammed olarak birlik beraberlik içinde olmalıyız ki bu küffara, bu kafirlere karşı efendim ne yapalım? Bütün Müslümanlar birlik ve beraberlik içinde kafirler için hazırlanmış olan o ateşten diyor sakının diyor, bize söylüyor. Rabbimiz bize buyuruyor burada. Evet. Rabbimiz cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik içinde madden ve manen çok büyük bir güç nasip eylesin ki bu ehli küfre karşı galebe çalalım.
Onun için kardeşlerim, hele hele şu zamanda bu yapılan zulümler, bakın bu küffarın Müslümanlara yapmış olduğu zulümlerin karşılığı ahirette ateştir. Ama dünyadayken bu zulme bizim dur diyebilmemiz lazım. Dur diyebilmemiz için güçlü ve kuvvetli olmamız, söz sahibi olmamız lazım. Rabbim cümlemize hakiki tevbelerle birlikte uyanış nasip eylesin diyelim. Şimdi son ayet-i kerimeyi okuyorum. Kısaca bunun da manasını duyurayım. Bakın. Ve adi'ullâhe ve rasûl. Ve adi'ullâhe böyle okuyun. Ve adi'u ne demek? İtaat edin. Kime? Allah'a. Allah'a itaat edin. Ve Rasul. Rasule de, Efendimiz'e de. Bakın Allahu Teala hem kendisine itaat, ayrıca Peygamberimiz de zikretmiş. Resul Efendimiz oluyor. Sallallahu aleyhi ve sellem, ona da itaat edin. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Ta ki merhamet olunursunuz diyor Yüce Rabbimiz. Bakın burası turhamun, siz merhamet olunursunuz. Bu Y okusak bunu, onlar merhamet olunurlar. Bir harfi değiştirirsek mana değişiyor. Evet kardeşlerim, bu sayfayı da bitirmiş olduk. Yüce Rabbimiz bütün ibadetlerimizi, oruçlarımızı, kulluğumuzu fazl-ı keremiyle kabul eylesin, makbul olan nice salih amellerle bizleri yaşatsın. Ümmeti Muhammed'e imdad eylesin. Özellikle Gazze'deki kardeşlerimizi bu zor durumdan tez zamanda kurtarsın diyelim. Sizlere Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.